Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Tyt Soru Bankamızın 4 nolu testini birlikte çözeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de videoyu beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Show başlasın mı? Hocam durmam bile hata. Show başlasın. A bir tam sayıymış arkadaşlar. Hangisi kesinlikle tek sayıdır diyor. A'nın tam sayı olduğunu biliyorum. O zaman benim ifadenin A'ya bağlı olmaması gerekli. Nasıl yani? Arkadaşlar şu 4A %100 çift değil midir? <laughs> A'ya bağlı değil ki 4'ten çarpıldığı için. Çiftten 1 çıkarsa, yani tek sayı çıkarsa sonuç ne olur? Tabii ki tek olur. Cevap Edirne. Bakın A şıkkı tek olsa A sonuç çift olur. Çift olsa A sonuç tek olur. Hani A'ya 1 derseniz 2, 2 derseniz 3 değişiyor. Bu da A'ya bağlı. A'ya tek dersen sonuç farklı, çift dersen sonuç farklı. Bunun sonucu %100 zaten çifttir. Nasıl anladınız hocam? Bir tam sayıyla bir tam sayının bir fazlası, biri tek biri çifttir. Çarpımları da %100 çifttir, haberiniz olsun. Geldik buraya. A tek olsa sonuç kaç olur arkadaşlar? 3, 2 daha 5 sonuç tek olur. A çift olsa sonuç çift olur. Bakın değişkenlik arz ediyor. Tabii ki cevap Edirne'dir. Soru bitmiştir. X ve Y tam sayıları için ifadesi tek sayı imiş. Hemen ifademizi aşağı yazalım. Yani 3x artı 2y'nin sonucu tek imiş. Ben y hakkında yorum yapamam. Niçin? 2 ile çarpıldığı için. Yani şurası %100 çifttir. Tamam mı arkadaşlar? O zaman y hakkında yorum yapamazsanız y'nin olduğu tek başına y'nin geçtiği şıkları egal edebilirim. Hatta bu y hakkında da yorum yapamıyorsam x'i bilmediğim için ama kesin tek midir diyemezsiniz. Çünkü sonuçta yine y'ye bağlı. Geldik şuraya. Arkadaşlar çiftten neyin toplamı tektir? Hocam tekin. O zaman x %100 tek midir? Evet hocam tektir. Soru bitmiştir. Aşağıdaki verilen ifadelerden herhangi biri daima doğru ise artıyı kullanın demiş. Daima yanlış ise de çarpıyı kullanın demiş. Doğru ya da yanlış değil ise, yani sonucu belli değilse de eksi sembolünü kullanın demiş. Süper. Şimdi birinci öncülden başlıyorum. Bir çarpma işleminin sonucu tek ise Tüm çarpanlar tek sayıdır. Arkadaşlar bu kesin doğru kesin yanlıştır diyemezsiniz. Nasıl mı? Bakın 3 ile 1'i çarptım 3 oldu. Doğru. Çarpımları tekse her ikisi tektir diyebiliyor musunuz? Diyebiliyorsunuz. Bu doğru. Ama ben birine 1 bölü 3, birine 9 dersem bunun sonucu da arkadaşlar tek çıktı. Ama 1 bölü 3 kesinlikle tektir diyebilir misiniz? Hayır. Arkadaşlar bu bir rasyonel sayı. Rasyonel sayılarda teklik çiftlik olmaz. Teklik ve çiftlik sayılar tam sayılarda olur. Bakın. Yani kesin doğru kesin yanlış diyemiyoruz. Tabii ki bunun sonucu eksi olacak. Bir reel sayının tek ya da çift olduğu biliniyorsa bu sayılar kesinlikle tam sayıdır. Evet. Arkadaşlar teklik veya çiftlikler tam sayılar üzerinde incelenir. Bunu unutmayın. Çarpımları çift olan iki sayının arkadaşlar çarpımları çift imiş. İki tane sayı var. Tamam da biri tek, biri çift olabilir ya da her ikisi çift de olabilir. Doğru değil mi? Toplamları tek sayıdır demiş. Arkadaşlar toplamları tek sayı olabilir, çift sayı da olabilir. Yani kesinlik yok bunda. Bu da eksidir. Doğru seçeneğimiz tabii ki Denizli. İki basamaklı rakamları farklı en küçük çift tam sayı. Arkadaşlar bana iki basamaklı rakamları farklı en küçük çift tam sayı söyler misiniz? Hocam eksi 98. İki basamaklı ama rakamları farklı dememiş. En büyük tek tam sayı. Dur dur dur. O da 99 değil mi? Benden bunların toplamını istiyor. Eksi 98'den 99'un toplamı kaçtır arkadaşlar? Tabii ki bir cevap Adana. Ardışık iki tane çift sayının toplamı 50'ymiş. Güzel. Birinci sayı, ikinci sayı. Birine n derseniz diğeri n artı 2 olmuyor muydu arkadaşlar? Toplamı ne oldu? 2n artı 2 eşittir 50'den. 2'yi karşıya attım 48. 2'ye böldüm. N buradan kaç çıktı? 24 çıktı. Benden büyük sayıyı istiyor. Yani n artı 2'yi istiyor. Cevap 26'dır. Bu birinci çözüm yöntemi. İkinci çözüm yöntemi de şudur arkadaşlar. 50'yi 2'ye bölün. 25. Bunlar çift sayıysa 25 şu ikisinin tam ortasındaki sayıdır. Bunlar çift sayıysa birisi 24'tür, birisi 26'dır. Yani bir eksiği bir fazlası büyük sayı istiyor. Tabii ki cevap Denizli.
Güzel bir soru. Diyor ki bu tabloya göre tek ile tek ve çift sayılar T ve Ç ile gösterilmiş. O zaman burada A ile B'nin toplamı neymiş arkadaşlar? Tekmiş. Hemen yazalım. A artı B eşittir tek. Tamam, bu köşede dursun. A ile C'nin de toplamı çift. A artı C'nin de çift olduğunu biliyorum. Tamam. Hangisi daima doğrudur? Şimdi A ile B'nin toplamı tekse A ile B zıttır. Yani biri tek, biri çift, biri çift, biri tek. A ile C'nin toplamı çiftse de A ile C aynı cins sayılardır. Tamam, yazalım. A, C ve B. Bak, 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 bak. A ile C'nin aynı olduğunu biliyor musunuz? Yani teke tek. B'nin de zıt olduğunu biliyorduk. Demek ki B çift. Ya da çifte çift. O zaman buradaki B tek olur. Hangisi daima doğrudur? Adana'dan başlayalım. Diyor ki A artı B hangisi daima çifttir, onu arıyoruz ha. A ile B'nin toplamı tektir. A ile B'nin toplamı tektir. Biz çifti arıyoruz. Bu yanlış. A eksi B. <laughs> Aynı şey değil mi arkadaşlar? Toplama çıkarma aynı şeydir. Unutmayın. B çarpı C. Bana bu B ile C'yi çarpar mısınız? Biri tek biri çiftse çarpımları daima çift olmaz mı? Yani cevap Ceyhan. Var mı burada bir sorun arkadaşlar? Buyurun. Asel'in bir pastanede aldığı şekerlerin renklerine göre tane fiyatları ve hangi renk şekerden kaç tane aldığı verilmiş. Kırmızısı 3 TL'ymiş, X tane almış. Maviler 4 taneymiş, Y tane almış. Ve toplam kaç lira ödeme yapmış? 48 lira ödeme yapmış. Yani 3x artı 4y eşittir 48'e. Güzel. Şimdi arkadaşlar farklı renkli bir kalem alayım. Bir defa şu 4'ün katı şu 4'ün katıysa şuradaki x de %100 4'ün katı mıdır? Evet hocam. Bak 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 bak. 3'ün katı. 3'ün katı. O zaman şuradaki y de %100 3'ün katı mıdır? Evet. X 4'ün katıysa x %100 çift sayıdır. X çift. Y hakkında yorum yapabilir miyiz? Hocam Y 3'ün katı olduğunu biliyorum. Tamam da 3'ün katı 3 var, 6 var, 9 var. Tek olduğu yerler de var. Çift olduğu yerler de var. Yani kesin tek, kesin çifttir diyemiyorsunuz. O zaman x artı y tek sayıdır, geç o işleri. X çarpı y çift sayıdır, kesin doğrudur. Niçin? Ben x'in Çift olduğunu bilmiyor muyum? Oğlum o zaman çarpımları %100 çifttir. Bölüm hakkında bir şey söyleyemezsiniz. Teklik ve çiftlikler arkadaşlar bizim bildiğimiz tam sayılarda geçerli olan bir kuraldır. X bölü y paydada eğer 1 yoksa ki paydadaki y mesela 9 da olabilir. O zaman bu ne tektir ne çifttir. O da egale. Hangisi kesinlikle doğrudur? Tabii ki yalnız 2. Cevap Bursa. X, x eksi y, y artı 2 sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Ardışık 3 tane çift sayıymış. Ben bu x'e 2 eklersem kimi bulurum? X eksi y'yi bulurum. O zaman ben x'e 2 ekledim ve x eksi y'ye eşitledim. Bitti. Ben bu x eksi y'ye 2 eklersem kimi bulurum? Y artı 2'yi bulurum. Hiç o işe girmedim. Sadece ilk ikisi üzerinden gittim. Ardışık çift sayılar oldukları için. Birincisine yani x'e 2 ekledim ve x eksi y'yi buldum. Hocam, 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 hocam. Şu x, şu x'i götürdü mü? Götürdü. Eksi y 2 ise y neye eşittir? Eksi 2'ye. O zaman ben y'ye eksi 2 yazarsam şurası 0 olmaz mı arkadaşlar? Evet, tamam. Bakın yazıyorum. X. X eksi y ve y artı 2. Bunları yan yana yazdım. Ben y'ye eksi 2 yazdığım zaman burası 0 olmuyor mu? Bunlar küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık çift sayılar değil miydi? O zaman burası 0 ise şurası eksi 2'dir. Şurası da eksi 4'tür. Aa, x'imiz de eksi 4 çıktı. X de eksi 4'müş. Soru benden ne istiyor? Bu 3 sayının toplamı nedir? Aa, hepsinin toplamı. Yani 3 sayı eksi 4, eksi 2, 0. Toplamı tabii ki eksi 6'dır. Cevap Bursa. İçler dışlar çarpımı yapalım mı arkadaşlar? Hocam tabii ki yapalım. Yani 3a eksi 2x eşittir 4 çarpı 5m artı 1'e. Şimdi 4'ten çarpıldığı için m hakkında bir şey söyleyemezsiniz. Evet, çünkü 4'ten çiftten çarpılmış. Şu 2 ile çarpıldığı için x hakkında da bir şey söyleyemezsiniz. Doğrudur. X ve m egale. M, x, x bunlar gitti. Tamam. Hocam burası %100 çift mi? Evet. Hocam 2x %100 çift mi? Evet. O zaman şuranın da %100 çift olması lazım ki çiftten çiftin farkı çift olsun. O zaman A %100 çifttir hocam. Cevap Bursa. Güzel bir soru. Diyor ki N 2023'müş. Şuradaki N arkadaşlar 2023 1, 2, 3, 4 tekler daire içerisine alınmış.
Çiftler kare içerisine alınmış. Bu 2023 tek olduğu için o zaman benim bunu daire içerisine almam lazım. Daireyle başlamışız, dairede bitirmişiz. Demek ki daire sayısı kare sayısından bir fazladır. Güzel. 2023'ten bir çıkarın 2020. Evet, 2022. 2022'yi arkadaşlar 2023'ten biri çıkardık. 2022 değil mi? 2'ye böldüm. Ne oldu? 1011. Güzel. O zaman 1011 tane bizim karemiz var. Şu kare sayısı 1011, daire sayısı 1012. Topladınız, 2023 oldu. Var mı bir sıkıntımız? Hocam ne sıkıntı olacak? Diyor ki <coughs> x tane çember. Aa, çemberlerimiz yani şu 2012 dediğimiz x'miş. Y tane kare. Aa, şu kareler de y'ymiş. Tamam. Diyor x artı y tek sayıdır. 2011 ile 2012'nin toplamı tek midir? Evet hocam. X çifttir. X 2000 tabii ki çifttir. 2012. Y tek sayıdır. Y'ye baktım 1011 tabii ki tek sayıdır. Bunlardan hangileri doğrudur? Şu öncüllere göre, şu verilenlere göre bunların hepsi de doğrudur. Cevap Edirne. İfadesi çift sayı olduğuna göre arkadaşlar bu ifade eğer çift sayıysa eşittir çift diyelim mi? Hocam tabii ki diyelim. İçler dışlar çarpımı yapalım mı? 4 tane a küp artı 5b üzeri 8. Bak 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 bak. Eşittir çift çarpı kaça? 7c üzeri 4 artı 3'e. Arkadaşlar bir sayıyı çiftten çarptığınız zaman c hakkında yorum yapamazsınız. Çünkü çiftten çarpılmış ya. Şuradaki a hakkında da yorum yapamazsınız. Niye? 4'ten çiftten çarpıldığı için. Bunların kaçarı yok. 4a küp çift sayıdır. Çiftten çarpıldığı için eşitliğin sağ tarafı da çift sayıdır. Yani a ve c hakkında yorum yapamazsınız. A, A ve C hakkında yorum yapamazsınız. Geldik B'ye. Hocam, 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 hocam. Kırmızı kalemimizi aldık. Şu 4A küpün çift olduğunu biliyor musunuz? Şu çiftten çarpıldığı için çift olduğunu biliyor musunuz? O zaman buradaki B de çift olmak zorunda mı? Evet. Çiftten neyin toplamı çifttir? Tabii ki çiftin. Yani B çifttir. Var mı şıklarda? Hocam tabii ki var. Cevap Denizli.
Aynı üniversite okuyan Ali ile Rasim isimli kardeşlerin yaşları sırasıyla X ve Y'ymiş. Tamam. Ali doğduğunda Rasim ilk yaş günü kutluyormuş. He, demek ki Rasim Ali'den bir fazla. O zaman şöyle diyelim. Ali, Rasim. Ali eğer X yaşındaysa Rasim de Y yaşındaydı ya. Evet, kendisi diyordu. Ama Y neye eşittir? X artı 1'e. Yani yaş farkı 1. Çünkü Ali doğduğunda Rasim birinci yaş gününü kutluyormuş. Tamam. Diyor hangisi kesinlikle doğrudur? Birinci öncülden başlıyorum. Arkadaşlar bunlardan birisi tekse diğeri %100 çift olur. Çünkü bir fazlası olduğu için. O zaman toplamı tek sayıdır. Tabii ki doğru. Çarpımları çift sayıdır. Tabii ki doğru. Arkadaşlar ard arda gelen sayılardan birisi tekse diğeri %100 çifttir. Bunu unutmayın. Bölmeyle alakalı bir şey söyleyebilir misiniz? Tabii ki söyleyemezsiniz. Çünkü rasyonel sayılarda paydanın birden farklı ise teklik veya çiftlik incelenemez ki. Teklik ve çiftlik sadece tam sayılarda incelenir. Hangisi kesinlikle doğrudur? 1, 2 yani Denizli.